O zaten. Yani Türkiye e, bir şekilde eli zincirli kalsın. Onu hareket edemez hale getirelim. Felç vaziyette fazla sesini çıkaramasın. Çünkü sadece ben tanıyorum, soykırımı kabul ediyorum, soykırımı anıyorumdan ibaret bir e, söz jesti değil. Ondan ibaret değil.
Evet.
Bunun arkasından e, Türkiye'yi e, çevreleme ve onu belli bir e, kendi istedikleri kalıba oturtma operasyonunun bir parçası olarak kullanılıyor. Yani Ermeni soykırımı iddiaları e, bir tarih iddiası değil, siyaset iddiası, uluslararası politikada Osmanlı ve devamında Türkiye Cumhuriyeti üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallandırılacak ve onların istedikleri gibi bir devlet yönetme noktasında ya da onların istedikleri gibi bir ideoloji sahibi olma noktasında bir yere gelmemizi isteyecekler. Bunun tabii yaptırımları e, olacak eğer yani Türkiye kabul ederse ona zorluyorlar. İşte tazminat,
Yani bu dönemler, bu dönemler sözünüzü kesiyorum. Dönemler geldiği zaman Sayın Erdoğan e, hep aynı şeyi söylüyor. Ermenistan'a da, Ermenilere de, e, Türklere de. İki tarafta e, bu işi bilenler, tarihçiler e, ortaya çıksınlar ve e, karşılıklı bunu tartışsınlar diyor. Yani e, <clears throat> Ermeniler e, bu soykırımı e, nereden kendilerine e, bir vazife addediyorlar? Yani neler yaşandı aslında?
evet. O zaman işte her programımızda kendisini ziyaret e, etmeden duramadığımız, kapısını çalmadan edemediğimiz Sultan Abdülhamit dönemine gidiyoruz.
Evet.
Elimiz mecbur yani Türkiye'de tarihle ilgili güncel bir meseleyi konuştuğumuz zaman Sultan Abdülhamid'e gitmemek mümkün değil.
Sultan Abdülhamit e, bu devrin son padişahı. Kadir Mısıroğlu öyle diyor. Ondan sonraki gelenler en son zaten Vahdettin işte bir e, şey e, o küllerin üzerine oturduk, oturtturdular diyor.
Evet, evet, evet. Yani e, Necip Fazıl Üstad ne diyordu Ulu Hakan Abdülhamit adlı kitabının sonunda? Abdülhamid'i anlamak her şeyi anlamak olacaktır. İşte Ermeni meselesinde de aynı sorunla karşı karşıyayız. Ee, Sultan Abdülhamit döneminde, yani o zamana kadar yani büyük ölçüde tabii Ermeni şeyleri vardı, hareketleri vardı, Ermeni örgütlenmesi vardı. Osmanlı Devleti'nde bir de e, Ermeni anayasası yapıldı, Ermeni nizamnamesi yapıldı. Yani Ermeni cemaatine Osmanlı Devleti o kadar büyük güven e, duyuyordu ki onların bir iç tüzük, bir nizamname, ona anayasa diyorlar kimileri, hazırlamalarını ve bunu resmen devletin kabul etme noktasında bir adım atıldığını biliyoruz. Galiba bin sekiz yüz altmış bir falan olacak tarihi.
Çok meşhurdur. Milleti sadıka deniyor.
Milleti Sadıka ve gerçekten de Osmanlı'da ekonomi, sanat e, alanında, e, güzel sanatlar alanında elleri iş yapan, yani mesela birçok e, Anadolu'daki sanatı idare eden, hatta şeyi söylediler, yani bu e, işte kadayıf madayıf ustaları Ermenilerden çıkarmış falan diye.
Kuyumculuk.
E, böyle becerikli bir şey ve Anadolu içerisinde birçok şehirde oldukça yoğun nüfusları var. İşte Diyarbakır, Urfa, Malatya vesaire.
Kabul görmüş ve kabul edilmiş.
Evet. Şimdi e, Ermeni meselesi özellikle Batı'nın kaşıdığı ve yetiştirmek için misyoner okullarını kullandığı bir noktadan çıktı. Yani onlara siz Ermenisiniz, siz Osmanlı değilsiniz, siz bağımsız olmalısınız, kendi devletinizi kurmalısınız gibi o misyoner okullarındaki telkinler onlarda bir Ermeni milliyetçiliği şuuru oluşturmaya başladı. E bunun arkasından e, bazı gazeteler çıkardılar. Ermeni harfleriyle yayınlar yaptılar. E, arkasından da e, bunun örgütlenmeleri başladı. Yani Taşnaksutyun, işte Hınçak vesaire Ermeni örgütleri ortaya çıkmaya. Bunlar önce bir siyasi şey gibi, sonra işte P K K gibi böyle terör eylemlerine de karışmaya başladılar.
Asala, değil mi?
O Asala çok sonraki. Ee, ve bunlar Osmanlı Devleti'nin içerisinde bir önce özerk bölge, yani Ermenilere bugünkü Doğu Anadolu'dan Güneydoğu Anadolu'ya kadar inen bir üçgen içerisinde bir Ermeni özerk bölgesi istediler. Ve bunun için uygun bir fırsatta doğdu. Osmanlı Devleti Rusya'ya bin sekiz yüz yetmiş sekiz yetmiş yedi yetmiş sekiz Harbi'nde yenildi. Yenilince Berlin Kongresi düzenlendi. Berlin Kongresi'nde Osmanlı Devleti'ni Rusya'nın elinden kurtarmak için yapıldı bu kongre. Ee, ama Avrupalı devletler dediler ki biz seni Rusya'nın elinden kurtaracağız. Yani çok ağır şartlarla biz savaşı bitirmiştik Ayastefanos Antlaşması'yla. Dediler ki o antlaşmadan biz bazı maddeleri sildireceğiz ama buna karşılık Ermeni Yaşadığı bu bölgede ıslahat yapacaksın. Reform yapacaksın. Yani onların hayat şartlarını istedikleri, istediğimiz şekle getireceksin. Bununla ilgili Berlin Kongresi'nin altmış ikinci madde galiba. Bu maddeyi koydurdular. Sultan Abdülhamid'in de bin sekiz yüz yetmiş sekizde buna direnme imkanı yoktu. Çünkü alternatifi neydi? Rusya'nın eline kalacaktık.
Evet.
Şimdi ya şey, yağmurdan kaçarken doluya tutulacaksın.
Oluyor, tutmak gibi olacaktı.
Ee, iki kötüden birisi. Neticede Berlin Kongresi'ni imzaladı ama Sultan Abdülhamid daha sonra da bunu çok söylüyor. Ölürüm de bu maddeyi uygulatmam. İki madde için bunu söyledi. Birisi donanmayı ortadan kaldıracaktı. Onu kabul etmedi. İkincisi de bu Ermeni bölgesini ıslah çalışmasını. Şimdi bunu yaptı. Anlaşma imzalandı. Ermeniler bekliyorlar. Orada bir işte ıslahat yapılacak kendi durumları. Sultan Abdülhamit bunu uygulamadı. bin sekiz yüz doksan beş yılına kadar bazı ufak tefek problemler olsa da büyük bir olay çıkmadan geldi. bin sekiz yüz doksan beş doksan altı yıllarında baktılar ki bu uygulamıyor. Ve uygulamaya da niyeti yok. E, aklını peynir ekmekle yememiş. O da biliyor ki e, bir özellik verdiğinde bunun arkasından
Gel, gel.
bağımsızlık talebi gelecek. Bunun üzerine e, Trab Samsun'dan başlayıp, Canik'ten başlayıp bir yay çizelim şöyle şeyden, Samsun'dan Trabzon, oradan Erzincan, Erzurum, Kars, Van'a kadar ki bir yay üzerinde peş peşe isyanlar çıkardılar. Yani bir Trabzon'da çıkıyor, bir Van'da çıkıyor, bir bilmem işte Erzurum'da çıkıyor filan. Bilinçliydi bu isyanlar. İsyan da şöyle, gidip Müslüman köylerine saldırıyor, dükkanlarına saldırıyor, öldürüyorlar, efendim, asıyorlar, kesiyorlar. E, biliyorlar ki devlet bunu önlemek için asker gönderecek. Plan böyle. E, bastırmaya çalışacak. Kan dökülecek mecburen. Bunu da bekliyorlar. Bu kan dökülecek, dökülsün. Biz o zaman Avrupa'ya çağrıda bulunacağız. Bak bizi kıtır kıtır kesiyor, bizi yok ediyor, işte katliam yapıyor. Müdahale edin, biz <clears throat> ölüyoruz, bitiyoruz. Bir Hristiyan e, topluluk soykırıma uğruyor diyeceklerdi. E, ve bunun için planlar yapıldı. Gerçekten de dedikleri gibi oldu. Osmanlı ordusu onları bastırdı. Kan döküldü.
Doğal olarak bir isyan sırasında dökülebilecek kadar kan döküldü. Ve Avrupa'dan müdahale beklediler. Şimdi Sultan Abdülhamit, işte farklılığı burada, tek noktada odaklamaz bakışını. Yani aynı şeyi, e, şey iki ayrı şeyi aynı anda düşünebilir. Yani bir <laughs> şeyi, yani bir olayın hem olumlu hem olumsuz tarafını aynı anda düşünüp ikisine de karar verebilir.
Müthiş bir deha.
Bunu yaparken Avrupa ülkelerine e, diplomatik bir taarruzla teminat verdi. Ben o maddeyi yürürlüğe koyacağım. Sabredin, e, ayaklanma bastırılsın, ondan sonra bu işi halledeceğim diye. Bekledikleri müdahale olmadı Ermenilerin. <laughs> Yani hem kan döktükleri ve döktürdükleriyle kaldılar, hem de Avrupa'dan müdahale olmadı. Abdülhamit durdurdu. İşte Kızıl Sultan denilmesinin sebebi bu.
Hmm.
Kan döktü ve onların istedikleri tavizleri vermeden bu işi yaptı, kudurdular. Bunun üzerine diasporadaki Ermeniler, Avrupa'daki Fransa, İngiltere gibi hükümetleri, Amerika'dakiler de Amerika hükümetine efendim şey yapın diye, Osmanlı'ya baskı yapın diye bir taraftan çalışırken bir taraftan da kitaplar yazarak kamuoyunu Osmanlı'nın işte Ermeni soykırımı yaptığını ya da katliamı yaptığını belirten kitaplar yazdılar. Sultan Ruj, Kızıl Sultan, Kırmızı Sultan, Ruj kırmızı işte bildiğimiz gibi kadınların dudak boyası olarak kullandıkları ruj kırmızı demektir.
Evet.
Gerçi şimdi başka renkleri de çıktı ama e, esası kırmızıydı. Bunun üzerine e, Sultan Abdülhamit hem burayı idare etti hem orayı şey yaptı. Osmanlı Bankası'nı bastılar İstanbul'da, Galata'da.
Karaköy'de.
Bankada personeli rehin aldılar. Dediler ki bizim istediklerimizi yapmazsa bunları hepsini takır takır öldüreceğiz. Çoğu da yabancı. Yani skandalı görüyor musun? Fransız, İtalyan bilmem ne. Bankacılar var.
Oyun üstünde oyun var.
Evet. Fakat Sultan Abdülhamit bunun altından kalktı. Bir şekilde onlara dedi ki eylemi bitirin, sizi bu ülkede görmeyeceğim, gitmenize bir şey demeyeceğim. Sadece bu şartla ben sizi affederim, yani operasyon yapmam. Onlar bir gemiye bindirilip Avrupa'ya gittiler. Ve o meseleyi de öyle kapattı. Olay büyümedi. Selanik'te bir Osmanlı Bankası'nı havaya uçurdular. Bunlar böyle şeyler yaptılar.
Büyük eylemler. İstanbul'da bir Ermeni patırtısı oldu. Hamalları, Kürt hamalları falan yürüttüler. İşte onların Ermenilerle onları çatıştırmaya kalktılar. Ve nihayet bütün bunlara karşı Sultan Abdülhamid Hamidiye alaylarını kurdu. Hamidiye alaylarının işte Ermenilerle onların e, taarruzlarına karşı, Ermeni taarruzlarına karşı Hamidiye alaylarını devreye soktu. O, o bölgede bir güvenlik sağladı. Güneydoğu'yu böyle kurtardı. Ya, adamın kafası kaç türlü çalışıyor yani.
Ya müthiş, müthiş bir deha gerçekten. Yani siz bunları anlattıkça ikinci Abdülhamit'i daha e, derinden böyle anlıyoruz. E, onu anladıkça da insan haliyle iki bin yirmi iki yılındayız, daha kahroluyoruz.
Daha, evet. Ya daha kaç fırın ekmek yememiz lazım yani onun daha bir an, anlayamıyoruz yani.
Onun seviyesine ulaşmak imkansız. İmkansız.
Ve bunun üzerine Avrupa e, ülkeleri işte baskı yapıyor. Ona karşı dengeleme politikası izliyor falan filan. Baktılar ki olmayacak. Bu adamı ortadan kaldırmamız lazım. Bunun üzerine bir Belçikalı anarşist vardı. Jaurès diye. Bu adamı buldular. Bazı böyle profesyonel anarşistler. Şimdiki bu Wagner, Magner gibi yani şeyde P K K'da biliyorsunuz artık uluslararası bir e, örgüt haline gelmiş.
Rusya'nın
Bizim bu Pençe ne? Pençe operasyonu.
Pençe operasyonunda.
Bir, bir ismi, bir kelime daha var orada. Pençe bir şey daha.
Şimdi <laughs> birden sorunca aklıma gelmedi.
Neyse. <laughs> ee, onu arkadaşlar rejide söyler. Bu operasyon sırasında öldürülen İngiliz, Fransız, Alman, Rus, Amerikalı şeyler var. Yani öldürülüyor, yakalanıyor, bir bakıyor ki Amerikalı, bir bakıyor ki Fransız. Yani şimdi böyle bir örgüte dönüşmüş vaziyette. Evet. Kürtlükle falan bir alakası kalmış, kalmamış, tamamen profesyonel bir örgüt. Ee, bu mesele de aynı şekilde
Evet, Pençe Kilit. Pençe Kilit operasyonu.
kilit, ha şimdi oldu. <laughs> Pençe kilit, Allah. Ee,
Ayaklarına taş değmesin inşallah hepsi.
muhariplerimizin ayağına taş değdirmesin. Üç tane de şehidimiz var ben. Üç tane değil mi?
Evet, maalesef.
Allah e, mekanları cennet olsun.
Allah gani gani rahmet etsin hepsine. İnşallah.
Başlarımızın üzerinde yerleri var. Böylece bu profesyonel e, anarşistleri bularak Abdülhamid'e suikast düzenlediler ve bin dokuz yüz beş yılı e, Sultan Abdülhamid'e sarayında, yani sarayında değil, sarayının bahçesinde işte Yıldız Camii'nde bir suikast düzenlendi ve onu havaya uçurmak için e, özel bir araba dizayn edildi. İçerisine bomba yerleştirildi. Saatli bomba. E, Sultan Abdülhamid Cuma namazından çıkacak, dakikası ayarlanmış saniyesine kadar merdivenin başına gelecek, patlayacak, öldürülecek. Bunun üzerine e, hazırlıklar yapılıyor. Fakat bir gecikme oluyor. Padişahın çıkmasında bir gecikme oluyor. Uzun hikaye. Bu yüzden patlama oluyor fakat Abdülhamit Han içeride olduğu için kurtuluyor. Bu da arkasından e, başarılı olamayınca başka enstrümanlar devreye sokuluyor falan filan. Şimdi mesele bu. Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da bir Ermeni bölgesi, bir Ermenistan kurma davası. Bu şeye kadar devam etti, Kazım Karabekir zamanına kadar. Bu talepler, işte isyanlar, köy basmalar, Müslümanları öldürmeler. Esası şu, Osmanlı Devleti savaşta bin dokuz yüz on dörtte Sarıkamış'ta ağır bir yenilgi alınmış. Arkasından Çanakkale'de savaşılıyor. Fakat cephe gerisinde, özellikle Doğu cephesinde güvenemeyecekleri, çünkü orada aynı zamanda Ermeni örgütleri de faaliyette. Düşmana Rusya ile savaşılıyor. Rusya'ya istihbarat desteği veriliyor. Arkadan hançerleme vesaire. Şimdi savaş giderek büyüyor. Ve bu savaşta sırtını güvenli dayayabileceğin bir yer yok. Onun için bir karar alınıyor. yirmi dört Nisan işte tehcir kararı değildir. Tehcir kararı diye şey yapılır. İstanbul'da Ermeni ayrılıkçı örgütlerinin aydınları tutuklandı. O gün bunlar tutuklandı. O gün yirmi dört Nisan'da bir kişinin burnu kanamadı. Herhangi bir öldürme, kaldırma olayı yok. Onu nedense tehcir ya da soykırım günü olarak adlandırıyor.
Olarak veriyorlar.
Yani her şeyin başladığı gün gibi. Bu tutuklamalar yapıldı. Tutuklamalardan sonra işte tehcir kararı çıktı ve onları imparatorluğun içinden bir bölgeden diğer bir bölgeye, yani Suriye'ye, Filistin bölgesine, bütün Anadolu satındaki Ermenileri göndermek için bir operasyon yapıldı. Bu operasyon sırasında e, ölenler, yolda hastalananlar, bilmem işte bazen yolda çeteler karşılarına çıkıp bunları baskın yapıyorlar. Üstlerinin başlarında işte altını şunu bunu almak için, ama devletin e, mesela bugün asıl bunu konuşmayacağımız için yanımda getirmedim. Fakat mesela yüz binlerce, daha doğrusu on binlerce Ermeni tehciriyle alakalı belge yayınlandı.